Değerli arkadaşlar, Allah'ımıza şükürler olsun. Bir yemek yaptık. Bizim de katkılarımız var ama bir hocamız var. Ee, Zeynep e, Aynacı hocamız Hatay Sınav Koleji'nden bir projeler yapmış. Bizimle paylaşmak istediler. Allah razı olsunlar. Bu talebelerimiz e, yardım alan çocuklarımız değil. Yanlış anlaşılmasın. Yardım toplayıp bize getirenler. Bunlar e, meleklerimiz bizim, meleklerimiz. Kurban olurum onları yaradana ben. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hocam böyle şeyler yaptığın için seni tebrik ediyorum. Sana ayrıca plaket vermeye geleceğim. Ta çalıştığın yere canım benim. Her şeyi hak ediyorsun sen. Sağ olun, var olun. Benim arkadaşlarım da, e, dernekteki yönetim kurulumdaki arkadaşlarım da hepsi beraber biz bunları hayır için, sevap için yapıyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun. Bundan sonra bunların hepsini dağıtıp dua alacağız biz, dua. Sadece dua alıyoruz. Bazen e, arkadaş, bazen kişiler e, nakit yardımı da istiyorlar ama onu çok yapamıyoruz, kusura bakmayın. Bazen ben maaşımı da dağıtıyorum. Kiramızı da veri, kiramızı da biz kendimiz veriyoruz. Her şeyimizi biz kendimiz yapıyoruz. Bize el uzatan, el uzatan böyle hayırseverlere Allah'ım razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok güzel şeyleri daha böyle yürüteceğiz. Biz bu derneği sadece hayır yapmak için kurduk ve hayırlarımızı yapıp dualarımızı alıyoruz. Biz öbür dünyamızı öbür dünyamızı kuruyoruz. Bu dünyamızda zaten çok takdir edilip seviliyoruz. Allah razı olsun hepsinden de. Ama tabii ki öbür dünyamızda da e, cennetimize gitmek var. Böyle şeyler yapıp da dualar alınca ben bir trafik kazası geçirdim ama bu trafik kazası işte bu yaptığımız hayırların e, dualarından hemen iyileştik, Allah'a şükürler olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yanımızda olan arkadaşlarımız, teşekkür ederim hepsine de. Ee, benim Terzi Mehmet oğlum var bir tane. Derneğimizin kurucularından teşekkür ederim. Hocam ya iyi ki seni tanımışım canım benim. Ee, beyefendi kardeşimizin de yeğeni. Ee, ismi neydi beyefendi? Hikmet. Hikmet Beyefendi, Allah razı olsun hepinizden. Bu güzel talebeleri yetiştirdiğin için sizlere teşekkür ediyorum. Bunlar bir talebe değil, bunlar iyilik melekleri. Kurban olurum ben sizi Yaradana. Sağ olun, var olun. Allah sizlerden razı olsun. Bunları e, dağıttıkça sizlere dua alacağım yavrum. Siz bu yaşta bu şeyleri yapıyorsunuz ya. Vallahi sizi şu öğretmeniniz e, Takdir ediyorum seni canım benim.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Zaten biz öğretmenler talebelerimizi böyle işler için yetiştiriyoruz. Şükürler olsun Allah'ımıza. Öğretmen emeklisi olduğumuz, olduğum için çok mutluyum. Böyle öğretmenleri tanıdığım için de Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Takdir ediyorum sizleri. Sağ olun, var olun. Ee, tekrar böyle şeyler olduğunda bundan sonra da bunları dağıttıktan sonra Allah izin verirse Ramazan'a doğru da koli dağıtacağız. Bize koli yardımı yapmak isteyenler de aklında bulunsun. Ee, kolileri de getirin bize, getirin. Sizin adınıza dağıtırız. Biz Allah'a şükür maaşlarımızı da veriyoruz. Maaşımızı da dağıtıyoruz. Evim de var, arabam da var, geçinebileceğim kadar. Eşimin parası bize yetiyor. Eşim başkomiser emeklisi. Ama ben size bir şey söyleyeyim. E, yetmiyor deyip de böyle cimrilik yapanlar yapamazlar. Yapın, öbür dünyanızı da düşünün. Bu hayırsever insanlara, hayır, hayır isteyenlere inanın ki iki lira bile isteyen var. İnanmazsınız ama iki lira bile gelip bizlerden yardım isteyenler var. Allah'ım cümlemize e, razı olsun. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. E, birlik beraberliğimizi daim etsin. Bizim derneğimizde parti yok. Ne AK Parti, ne M H P, ne C H P. Bizim derneğimizde Kürt, Laz, Alevi, Sünni diye bir ayrım yok. Biz kapıdan içeri girene e, gelir, e, alırız e, notunu. Elimizden ne istiyorsa elimizden yardım, elimizden geleni yaparız. Şükürler olsun Allah'ımıza. Bizde ayrım yok. Allah'ım birlik ve beraberliğimizi daim etsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Var olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum hepinize.
Senden de razı olsun.
Ha. Hocam bir şey söylemek istiyor musun?
Yok, teşekkür ediyorum. Ee, zaten e, siz e, gerekli açıklamayı yaptınız. Ee, en ufak bir katkımız olduysa Hatay Sınav Koleji olarak e, elimizden geleni yapmaya çalıştık proje temsilcilerimizle beraber. Ee, en ufak bir katkımız dahi olduysa ne mutlu bizlere.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ne demek hocam? Sen bu talebelerinden gelmişsin buraya. Bunlar melek yapmışsın bunları. Bu yaşta bunları öğretmişsin. Seni takdir ediyorum seni. Ee, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Ee, Allah razı olsun hepinizden de.
Gerekeni siz söylediniz.
Siz bir şey söylemek ister misiniz yavrularım? Kurban olurum sizi yaradana ben. Aferin size. Sizin adınız iyilik melekleri bundan sonra. Siz bizim iyilik melekleri talebelerimizsiniz. Sizi çok seviyoruz. Bu işlerde bulunduğunuz için sağ olun, var olun. Ayrıca benim yönetim kurulumdaki arkadaşlarıma da hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. Gazetecilerimize de teşekkür ederiz.
Ee, Mehmet Siper Başkanıma da göndermiş olduğu bu kızımıza oğlumuza da bizleri gelip böyle zahmet edip çektikleri için, bizlerden hiçbir talep etmedikleri için sağ olsunlar, var olsunlar, Allah razı olsunlar. Ee, benim Mehmet Başkanım diyor ki bana e, zenginden alıp fakire veriyorsun diyor. Adımı da bir şey koymuştu, neydi bilmiyorum. Robin Hood koymuştu adımı da. <laughs> Sağ olsun, var olsun. Allah hepinizden razı olsun. Bunlar da Robin Hood'ların talebeleri. <laughs> Biz şükürler olsun. İyilik yapan her zaman yanımızda. Her zaman iyilik yapacağız. Her zaman yardım yapacağız. Yardıma ihtiyacı olanlar gelsin, buyursunlar, seçsinler, alsınlar her şeyi. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun, var olun gazetecilerim. Sizler de, arkadaşlarımız da teşekkür ediyoruz.